Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisi, Türk tarihinin önemli dönemlerini ekranlara taşıyan ve izleyicileri heyecanlandıran bir yapım olarak 6. sezonunu tamamlamak üzere. 194. bölüm fragmanı, dizinin sezon finaline dair önemli ipuçları ve beklenen gelişmeleri sunuyor. Bu sezonda, Osman Bey'in düşmanlarıyla mücadelesi, karakter ayrılıkları ve yeni sezon için umut vadeden detaylar dikkat çekiyor. Fragman, Osman Bey'in düşmanlarıyla olan zorlu mücadelesinin altını çizerken, özellikle Claudius'un Mudurnu'daki hamlesine odaklanıyor. Osman Bey, düşmanının planlarını öğrendiğinde, anında harekete geçiyor ve Göynük'te karargah kurarak fethin başarıyla gerçekleşmesi için hazırlıklara başlıyor. Ancak ona giden yolun zorlu olduğu belirtiliyor, zira içlerinde bir hain olabileceğinden şüpheleniyor. Bu durum, dizideki stratejik derinliği artırarak, izleyicilere gerilim dolu anlar sunma vaadi taşıyor. Osman Bey, hem dış tehlikelere karşı hem de iç tehditlere karşı strateji geliştirirken, izleyiciler onun bu mücadeledeki yeteneklerini görme fırsatı bulacaklar. Öte yandan, ağır bir darbe alan Claudius'un Mudurnu'ya çekilmesi, onun savunma hattını kurmasına olanak tanıyor. Osman Bey'e karşı önlemler alması gerektiğinin bilincinde olan Claudius, stratejik hamleler yaparak kaleyi koruma gayretinde. Ancak karşısındaki sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda tecrübeli bir stratejist olan Osman Bey, onu durdurmak için elinden geleni yapacaktır. Bu çatışma, izleyicilere hem fiziksel hem de zihinsel bir savaş sunacak. Fragmanda dikkat çeken bir diğer unsur ise Bala Hatun ile Sofya arasındaki çatışmanın trajik sonuçları. Sofya'nın Halime'ye gerçekleştirdiği saldırı, hem Osman Bey'i hem de Bala Hatun'u derinden sarsarak olayların gidişatını değiştirebilir. Halime Hatun'un hayatta kalıp kalmayacağı, karakterler arası ilişkiler ve savaşın gidişatı açısından kritik bir öneme sahip. Bu çatışma, dizideki insani dramayı ve duygusal derinliği artırırken, izleyicileri de güçlü bir empati kurmaya davet ediyor. Claudius'un Mudurnu'da savunma yaparken, Sofya'nın da Göynük'te isyan çıkarması, Osman Bey'i iki cephede baskı altına alıyor. Bala Hatun, halkı koruma ve Sofya'nın oyunlarını bozmada kararlılık gösterirken, isyanın bastırılıp bastırılamayacağı büyük bir merak konusu. Göynük'ün akıbeti, bu savaşın sonuçlarını da doğrudan etkileyecek. Osman Bey'in liderliği ve stratejik düşünme yeteneği, tarihsel bir akışı düzene sokma noktasında belirleyici bir unsur haline geliyor. Osman Bey, Mudurnu'yu fethetmeyi başarsa da, zafer anında yeni bir tehlike ile yüzleşmek zorunda kalacak. Claudius'un, kaleyi terk etmeden önce Osman Bey ve halkını hedef alan sinsi bir tuzak bırakması, izleyicilere gerilimi arttıran bir unsur olarak sunuluyor. Osman Bey bu lastik planı nasıl bozacağına dair bir strateji geliştirmek zorundadır.
Bu durum, 7. sezonda sürecek olan savaşı ve stratejik derinliği daha da ilginç hale getiriyor. Sonuç olarak, Kuruluş Osman dizisinin 194. bölümü, sadece savaş ve çatışmalarla değil, karakterlerin duygusal derinlikleriyle de dikkat çekiyor. Sezon finali, geçmişten geleceğe köklü mesajlar taşırken yeni sezon için de heyecan verici ipuçları veriyor. Osman Bey'in zorluklarla dolu yolculuğu, izleyicilere tarihsel bir destanı yeniden yaşatıyor ve her bölümde daha fazla sürükleyici anlar vaat ediyor. İzleyicilerin aklında birçok soruyla sezonu beklemeleri, dizinin başarısını bir kat daha artırıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.